Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ee, Sezer Erdem kardeşimin dayısı İsmail Beyan abimiz için bu güzel ilahi okuyorum. Ee, ona ve bütün sevdiklerine ve dinleyicilerimize armağan olsun. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Nebiyallah, hayranız sana. Ya Resulallah, selamu aleyk. Annem hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğimi dağladı. Altı ay boyunca gülmedi ağladı. Fatıma Zehra, ya Resulallah, ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Nebiyallah, hayranız sana. Ya Resulallah, selamu aleyk. Mus'ab bin Ümeyr sana benzerdi, Uhud'da bu yüzden şehit edildi. Aşkından yandı, yandı eridi. Ne güzel sahabelerin var senin. Ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Nebiyallah, hayranız sana. Ya Resulallah, selamu aleyk.